Hepinize merhaba arkadaşlar, HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Hasan, bugün birlikte kaldığım yerden ITORAH, tatlı oyun ITORAH devam ediyoruz. Sonra devam et diyelim. Dediğim gibi beynimiz erimişti, yanmıştı, ölmüştü, bitmiştik yani kafamız erimişti. ITORAH beyaz olsa devam edelim istiyorum kaldığımız yerden. En son boss fight'ta bildiğiniz gibi boss fight'ta ölmüştük. Ve boss fight'ı göstermişim en azından. Aslında boss fight değil de biraz daha gerilim atmosferi olan boss'tan kaçıştı. Yanlış mı gidiyoruz biz? Tamam, yükselecek bunlar. Buraya dediğimiz için geçiyorum burayı bilerek. Ya zıplayamam ama bazen şu gamepad'de sorunlarım beni bitiriyor ya. Gamepad'de olan ilişki sorunlarımı çözebilsem şayet. Bak şeye bakarken düştüm. Çete. Kaç. Hadi ya, burada da ölmez dedik. Ama ve lakin ki sonuç ne? Ölüme giden bir yol.
Çek bir çocuk adam yukarıya. Çek yolundan götür beni. Kolundan çek götür beni. Tam zıplayamıyoruz, unutmuşuz. Şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle yapıp dur. Hayır, hayır, hayır. Bir dakika. Harabe direkt şöyle. Abim yapma bunu abim. Abim, abim, abim. Şöyle. Tulink, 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 tulink. Tuluk, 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 da da da. Tuluk, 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 da da da. All around. Tuluk, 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 da da da. Tuluk, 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 da da da. Çok güzel geliyor bu arada. Dediğim gibi uzaklığım var şu anda. Direkt can bastım. Daha az ölmek istediğim için. Daha fazla oynama zamanım kalsın düşüncesiyle yapılmış bir hareketti bu. Mantıklı düşündüğümü düşünmekteyim. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz sevgili izleyenler ve yayındaki dostlar. Yok aga yok. Heh, güzel kandırdık yanında. Ha direkt şu buradan başlattı. Bu son demlerimiz. Seni devam edebilmek için.
Ha gayret. Allah'ım gerilim arttı. İyice yükseldi enerji. O nasıl bir canavar diye beni böyle gerdi, böyle odaklandım öyle. Hı, hı, hı diye böyle odaklanmış şekilde oynuyordum. Kanatlar çökecek.
Yatul.
Kaçınılmaz olanı hızlandırmaya izin ver. Neden?
Yatul.
Bu büyük gözetleyiciyi durdurmalı. Bunu kardeşime söylememiz gerek. Acele et. Gidip kardeşine bildirelim bunu, hadi bakalım. Expert Looking diye bir başarım aldık. Öldük ama son kadar neresi? Lan? Oh be, korktuğum gibi olmadı. Bir an korktum var ya, bir an GG oldum sandım. Şimdi kaydı almadı falan dedim, aman dedim. Sonra iyi dedim, sıkıntı yok dedim. Burası kapalıysa bir haritamızı açalım. Geçmemiz gerekiyor, tamam. Tam da böyle güzel. Şimdi geri gidelim, aynen geri gideceğiz. Orada şimdi geldik gittik ya, ileri gitmesi gerekiyor normalde. Burada ileri gidiyorsun, geriye gidiyorsun, sağa sola her yere geri gitme muhabbet. Yat aşağı. Sırf 2443 paramız oldu diye onu harcayacağız. Bu arada yeni gelişmeler alacağız. Yani upgrade'ler şart.
Ya taşlara ver para azıcık. 2450 paramız oldu. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? ITORAH'ta güzel şeyler oluyor bu arada. Birazcık Season Beat'in kapağını aldın mı? Belki sen ne yaptın Season Beat'ti? Season Beat daha yayına girmedi. Biz bunu çektiğimiz sırada. Onun kapağını da bir yandan baktırıyoruz. Ne oluyor lan, yatak falan oldu bir anda. 1, 2. Uçanım var. Daha ses yok. Ha, anladım. 1. La öl artık. La öl artık derken ben öldüm la. La öldüm la. 1, 2. La öl artık. Ha böyle bu düşmanları yenince açılıyor burası. Yaratıklı kapı görürsek. Şimdi düşmanları yen odayı aç. Bu da var. Yani mekanikler çok, oyun mekanikleri var. O yüzden ayrı keyifli geliyor. Şimdi bir haritamızı açalım. Bak haritaya açmaya bastım. Harita niye açılmadı? Ha, açıldı tabii. Şöyle gideceğiz. Daha çok yolumuz var. Yukarı çıkmam gerekiyor şuradan. Unutmayalım. Haritaya bakalım. 47.000 güzel güzel. 47.250 güzel puan. Yukarı çıkacağız buradan. Tamam. Ha, yetişmez ki. Ben yat aşağı maymun kardeş. Burası ne oldu? Başımız göğe mi erdi yani? Resmen başın göğe erdiğinde yapılmış bir yer. Tamam.
Ama biraz fazla sayılmak istedim. Şimdi kaçmanın, burada bir kaçmanın anahtarı var. Tamam. 50 kaldı, verelim bir harbiden ya. Çok az kalmış. Güzel. 2-3 ayın hallolur gibi, evet. Hemen buradan gitmeye. Bu neydi? Taşlanmış yankıyı kazandık. Ha. Yazıyor burada taşlanmış yankı adı. Altında ne oldu yazıyor, ben okumuyorum siz de okuyorsunuz diye bilerek. Yazıları da okuyorsunuz aslında ama onu çevirmek zevkli oluyor okumak. Seslendirmek. Ama ne cici. Ben bir tane kaldım işte. Öl. Evet. Lan üstüme gelme. Pas can. Can ver. Ha. Öbür nereye gitti? Öbür bayağı gitti ya da öldü, aşağı düşmüyoruz. 7'ye kadar yayın. 7'de bitiririz yayını. 7'de bitiririz yayını, öyle söyleyeyim sana. Bedir Han'cığım. Hadi gidelim. Bir yukarıya gidelim, aşağı gidelim, yukarıya gidelim bir. Şuradan diyor yukarıdan gidelim, aşağıdan eksik oluyor.
Şimdi bu tarafa gitmiş miyim? Bu tarafa gitmeyiz. Dur burayı açalım. Haritayı açmak gerekiyor belli şeyler için gerekiyor. Ben onu buradan gidemezsin. Dur bakalım koş ben evim dur. Yok kocan geçemiyor. Tamam zorlama. Zorlama. Çantasını zaten çözmeyelim. Hiç uzatmanın manası yok. Manası yok. Şimali'ye gelmem gerekiyor zaten, gideceğim yer Şimali. Vay benim mükemmel kafamda mükemmel hareketler değildi. Ta burada doğduktu da. Totally empty. Tamamen boşluk. Bir ince pusudayım. Yolumun üstü engerek. Bir garip, uzun ince garip bir yoldayım. Ben senin toprağına uzanamam, dardayım. Oysa bu gece vermeseydin ele alıp götürecektim. Beni vur, beni onlara verme. Burada mother mı vardı? Bir tane annesi var, tamam. Şuraya ne kalsın sen al. Sonra sen al. O garip. Can bas. Ver can. Can ver, can ver, can vere, can ver, canlar can ver. Canlar ciğerler. Candan dostlar.
Tamam. Güzel. Lan aşağı gidecektik. Niye yukarı gittik? Ben senin sokağına ulaşamam dardayım. Az önce buranın bir şey yaramadığını, boş olduğunu gördük zaten. Ben niye buraya geldim ki? Sırf kayda aldığımızdaki haritada burayı görmüş olduk demek için gitmek. Ama aslında hiç gitmeyecektim de yanlışlıkla bastım biraz da. Ben senin sokağına ulaşamam dardayım. Oysa bu gece öl. Geldi. Canım kalmadı, gene öleceğim ha. Bonfire yok, bonfire yok, güzel. Derken bonfire bulmam da güzel oldu. Bonfire yok, nane yedim. Derken bonfire ulaşmam güzel oldu. Kamp ateşinde yani, kamp ateşi. Ağız alışkanlığı son söylenen bonfire kelimesini çok ağzıma alışmış. Bonfire bonfire diyorum da. Ama ben bu tarz böyle oyunlarda falan hani Türkçe dilinde Türkçenin konuşulması taraftarı bir insan olduğum için aslında bu hep de geliyor bana. Arada kendimle çelişiyorum kendi cümle davranışlarımla. Ben bonfire demek istemiyorum, ateş. Kamp demek istemiyorum orada. Hadi güle güle. Doğru mu gidiyoruz? Doğru gidiyoruz. Bozma, tamam.
Bak koşmadığım için. Vii, bu arada koşarak zıplarsan daha uzağa gidebiliyorsun bu arada. Oyunda öyle bir özellik var. Çimaya devam, çimaya devam. Geldik köye artık, tamam. Selamünaleyküm, adım Azrail. Bugün günlerden gene biz geldik. Ah, ile mi geldin?
Şey.
Toprak böyle görünüyor, övgüler olsun.
Hey yo.
Durmak için zaman yok mu? Sana kolay gelsin. Önce oynayalım, sonra dükkana gelip bir tema almaya gidelim. Önce hikaye, sonra dükkan açarız. Yani bir bağlantı olduğunu mu söylüyorsun? Evet.
Nayeta.
Görünüşe göre. Ne de olsa bir saldıran vebanın kendisiydi.
Nayeta.
Hey arkadaşlar. Büyük maceramızın yeniden anlatımını yeni bitirdim.
Oi.
Sence harabelerin mutlak konularına bahsetti mi?
Para.
Ahui.
Basil.
Bir şey batattın mı?
Nayeta.
Pek sayılmaz. Veba yaratığını yere parçaladı ve kendini ezdi.
Nayeta.
Sadece biraz dürttüm. Bu bir rahatlatma. Bu bir rahatlama diyor daha doğrusu. Ama veba daha da yaklaşıyor. Şüphesiz görmüşsünüzdür. Ve ben dünyanın yayılmasından korkuyorum. Eğer bu doğruysa tüm orman akıl almaz bir tehlike demektir.
Nyachele.
E sen bu bilimsel detayı istiyorsun.
Oi.
Hey bu savaşçı.
Nyachele.
Burayı da başlamak için mi?
Hey.
Belli ki değil.
Ajay.
Oraya kendim gitmeliyim. Dünya ağacının koruyucusu ile seyircisi için. Dünya ağacının koruyucusu ile bir seyirci için. Ne alaka anlamadım. Ama her şeyden önce köyle ilgilenmeliyim.
Hmm.
O zaman sorun ne? Senin kız kardeşini oraya götüreceğiz. Sorun yok. Ahoy sana güveniyor gibi görünüyor. Teklifini kabul etmekten başka çarem yok.
Bajil.
Dünya ağacının koruyucusu Dihalia'yı ara. Onu çevreleyen aleme şu uçuruma yönelir. Onun gibi biri kesinlikle vebayla nasıl başa çıkaracağını bilir.
Molob.
Ah kardeşim.
Nayeta?
De güvenebileceğini biliyorsun.
Hmm.
Ve abla lütfen. Nacuhan aşkına. Artık bomba yok.
Bajil.
Kutsal topraklarda yürümek üzeresiniz.
Ha!
Vicdanım rahat. Çok farklı bir bölgeye yönlendirildik hikayesel anlamda. Hadi alalım, oturalım, dinlenelim, kendimize bir kayda alalım. Şimdi kalk. Öncelikle köyde dükkana girip satıcıyla uğrayalım, bir gidelim, ne var ne yok bakınalım buraya. Bir öncelikle işimizi yapalım. Yeni itemler yaptıralım. Ha. Sağlık önceliğimiz. Pa, pa, pu. Şimdi 1500 paramız kaldı.
Chidi.
Buyur tatlım. Şimdi diğer dükkana gidelim. Dükkan bir tane daha vardı hatırlıyorum yukarıda. Dükkan var, bir şey daha vardı sanki sanabileceğimiz.
Yatul.
Dünyaya giden yol batıda aşağı Nahu çaylarına uzanır.
Nayeta?
Bize yolu verdi de ben dükkan var. Dükkan hatırlıyorum sanki ben. Dükkan yanaşmaz benim. Şu mu dükkan diyorsun? Bu kadar bir şey vardı.
Soso.
Ahoy biraz gevrek kokuyordu. Herhangi bir havalı patlamaya ulaştı mı?
Hmm?
Nereye gittiğini biliyorum.
Hmm?
Bir şey patlattı ama şimdi sana söylesek mi?
Hmm.
Görüyorum ki hala tek başısın. Seni hafife almış olabilir.
Benbas.
Buradayken Atat Smith'i ziyaret etmeni öneririm. Balta arkadaşınız çekiciyle anlaşabilir.
Tuba.
Tamam, bu da aynı şeylere dönüyor cümle olarak.
Hey kızım. Elindeki baltayla nereye koşuyorsun? Dikkatli ol. Veba beynine mor pus sokar. Komik davranmanı sağlar. Dikkatli ol.
Tu.
Rüzgar esiyor.
Hmm?
Merak ediyorum. Arşivlerdeki yaşlılar ne yapıyor? Bura mı dükkan diyorsun? Bak, dükkan arıyorum da dükkan burası olabilir. Dükkana bilerek gidiyorum. Ha. Ekü değil, daha güç tedavi, daha güç tedavi, daha güç tedavi. Bunlar bu işe yarıyormuş bak. Ne yaptın? Ha, daha fazla can vereceğiz yani. Allah'a emanet ol. Görüşürüz, eyvallah belki. Bu artık kalbinizdeki boşluğu doldursun. Bu artıklar. Amenna. İyi. İki farklı eşya lazım ki geliştirelim kendimizi. Dahlia gibi bir varlık kesinlikle vebayla toprağa çıkacağını bilir. Naofils'in derinliklerine gidin ve Green Abyss'i bulun. Tamam, biliyor musun ama sıkıntı yok.
Avla.
Rüzgar esiyor, evet. Algılayabilirek konuşuyorum ki algıla. Dahlia mı? Her ağaç olduğu gibi değil mi? Şimdi haritamızı açtık. Kanka ben haritaya götür. Şimdi yer burası. Tamam, buradan çıkacağız, tamam. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ben beğendiyseniz videoları beğenebilir. Her videoyu kanalıma olabilirsiniz. Farklı şekillerde, farklı videolarda. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.